Kont kaybol. Şimdi Kont'un arabasını aldım. Arabaya geldi. Arabanın peşine. Zeytin de zaten buralarda kapı açık olduğu için. Neyse ki bu kadar çıkmadı. Zaten küçüklüğünden beri tanıyor da yine de tersleşiyorlar birbirlerine. Gel oğlum. Bu Kont da bana ters arkadaş. Gel diyorum, seveyim diyorum. Yok. O yüzden Zeytin de buna sinir oluyor. Zeytini bir şekilde içeri attım ortalık karışmasın diye. Şimdi bu pick-up'la geldim. Bu pick-up Kont'un sahibinin pick-up'ın peşine geldi doğal olarak. Zeytin de içeri girmesine müsaade etmedi. Neyse ki müdahale ettim olaya. Tamam, sakin olun. Sakin. Bugün büyük gün. Ee, yeni gelen tavuklarla eskileri buluşturacağız. BÜYÜK BULUŞMA gerçekleşecek. <laughs> Bu arada kümesin genel temizliği yapılacak. Arkadaşlar geldiler. Bugün temizlik günü. İşimiz çok. Evet, BÜYÜK BULUŞMA gerçekleşti. Karşı tarafın horozuyla bu tarafın horozu birbirine girdi. Aman Allah'ım. Bunların biri mutlaka galip gelmesi lazım. Yoksa bu kavga hep devam eder. Sakin olun gençler. Tamam, herkes kendi yoluna. Evet, temizlenmeden önceki hali. Bir de temizlendikten sonra göstereceğim. Her taraf berbat. Barut için sıradan bir gündü. Hava çok sıcaktan biraz daha az sıcaktı. <laughs> Ve yine havuzuna geçmiş Barut Bey. Soğutma işlemi uyguluyor kendisine. Çok da yakışıklı görünüyor böyle.
Evet, bu da sonrası. Öncesi ve sonrası. Mis gibi. Pırıl pırıl oldu. Güzel talaşı da serdik. Hem konfor hem de eşinirler burada. Rahat ederler. Tertemiz oldu her taraf. Yeniler, eskiler hepsini karıştırdım. Şu an hepsi birlikte. Dışarıdaki çiti de açtım. Şimdi bir dışarıyı da mıntıka temizliği yaptım mı tamamdır. Bugün de iyi çalıştık. Tavuklarımıza konforlu bir hayat sunuyoruz. <laughs> Evet, artık ayrı gayrı yok. Yeni üyeler, eski üyeler hepsi bir arada. Güzelce temizledik kümesimizi de. Hijyenik bir hale getirdik. Hepsi karışık olarak hayatlarına devam edecekler bundan sonra. Hafiften bir etraf temizliği yaptık. Yakıyoruz pislikleri. Çitimizi söktük. Tamamen alan bütün hayvanlara ait. Kümesin arka tarafındaki kanalı temizliyoruz. İçeriye su basmasın diye. Hayır Zeytin, hayır oğlum. <laughs> Bir eldiveni ele geçirmiş.
Hiç sorma ya. Bunu da alacak.
Herkese ızdırap oluyor. Bir kamyonet dolusu gübre. Önceki temizlediğimizde vardı. Şimdikini de ekledik. Bir altmış yetmiş çuval var herhalde. Kümesin içi de çok güzel oldu. Tertemiz. Çiçek gibi hayatınız var. Daha ne olsun tavuklar. Şimdi performans arttırmanızı bekliyoruz sizden. Haklı olarak. <laughs> Sürünün keyfi yerinde. Barut yakala. Arkadaşını yakala Barut. Maşallah fidanlarım da büyüyor. Diktiğim fidanlar. Şu armut ağacı. Bu kırmızı ceviz. Bu normal ceviz. Burada karadutumuz var. Kirazlarım var. Var da var. Böyle çok iyi oldu ya. Bütün tavuklar alana yayıldı. Barut. Oğlum. Gençleri açıyorum, biraz etrafta dolansınlar bakalım. Hadi gidin dolaşın ve gelin.
Evet, bugünlük işimizi bitirdik. Köpeklerimizin yemeğini verdik. Tavuklar bütün hepsi dışarıda. Bunlar gün batana kadar dışarıda kalacaklar. Biz gideceğiz. Buralar zeytine emanet ve baruta emanet. Biz de yumurtalarımızı paketleyip evimize gidiyoruz. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Zeytin ne yapıyorsun? Klasik zeytin halleri. Kulübesinde yemek yiyor. üç metre yakınlarında tavuk var. Aman Allah'ım. Nasıl olur? <laughs> Tavuk. Şansını zorlama. Ya bu yeni tavuklar da bu tarafa bugün geçtiler. Alışık değiller. Kaçma da kaçmıyorlar. Zeytin tepkilerini pek bilmiyorlar. Sıkıntı. Bir iki tane tavuk katledilir diye düşünüyorum. İyi akşamlar, iyi akşamlar herkese tekrardan. İyi günler. İlk defa çift gökkuşağı gördüm. Sizinle de paylaşayım dedim. Çiftlikte işimiz bitti, eve gidiyoruz. Güzel bir görüntü. Yağmur yağmaya devam ediyor. Güneş açtı ve güzel bir gökkuşağı.